Merhaba, bu videoda iki pozu birlikte göreceğiz. Plank ve Chaturanga. Aslında kol dengelerinin de temeli olan bu iki poz biraz güç gerektiriyor ve lütfen pratiğinize güvenin, zamana güvenin. Biraz çalıştıktan ve üzerinde düşündükten sonra kolaylaşacak, emin olun. Eller ve dizler üzerinde başlayacağız. Hizalanmalar diğer disiplinlere kıyasla yogada biraz farklı olabilir. O yüzden bu videodaki detaylara dikkat etmenizi öneririm. Ellerini omuz genişliğinde mata yerleştir. Parmakların arası eşit açık. Önceden baktığımız gibi. Ve dirseklerin içini hafifçe karşıya çevir. Arka kol kaslarını arkaya toparla birbirine doğru. Kollar dümdüz. Omurgan uzun. Ne beline çöktüğün, kalçayı geriye çıkardığın bir yerdesin, ne de sırtı deli gibi kabarttığın bir yer. Omurgan uzun, omuzlar hafif geride, boynun da uzun. Bu halini koru omurganın. Sağ bacağını dümdüz geriye gönder. Ayak parmak köklerini tak mata, hatırla ne kadar önemliydi. Ve burada ilk içgüdüm hemen bele çökmek oldu mesela. Burada hala karnın içeride, omurgan uzun. Sağ bacak güçlü, sol bacağı da aynı şekilde geriye gönder. Kalça ve omuzlar hemen hemen aynı hizada. Kolların dümdüz yere itiyorsun. Sanki yer yükseliyor ve sen onu yerde tutmak için itiyorsun yere. O kadar güçlü bastırıyorsun yere. Omuzlar rahat açık, bacaklar güçlü. Dizlerini yere koy ve dinlen. Şimdi burada zorlandıkça omuzlar el bileklerinin üzerinden kayabilir. Geriye gitmek isteyebilirsin. Hatta deli gibi beline çökmek isteyebilirsin. Bunları göstereyim size. Ee, yapmayın <laughs> anlamında gösteriyorum. Kalçayı bırakmak, omuzları geriye almak, kalçayı çok yukarı kaldırmak. Bunların hepsi başlangıçta gitmek istediğimiz yerler. Ama önerim video çekin, nasıl bulduğunuzu plank'i gözlemleyin ve inanın omuzlar el bileklerinin üzerindeyken ve şu pozisyondayken çok daha rahat ve destekli bir yerdesin. Buradan chaturanga'ya inişimiz biraz zorlu, şınav çekmeyi içeriyor. Başlangıçta dizlerinizi yere koymak isteyebilirsiniz. Ve bunda yine hiçbir sorun yok. Ne zaman ki alıştınız, kol kaslarınız güçlendi, o zaman dizler yukarıda ilerleyebilirsiniz. Nasıl geçiyoruz? Önce birinci aşamayı göstereyim. Plankteyken dizlerini yere yerleştirdin.
Yine karnını içeride tutuyorsun, beline çökmeden. Her şeyi sabit tutarak, sadece dirsekleri geriye bükerek hafifçe öne yaylan. Dirsekleri bük ve yüz üstündesin. Hatta bunu birkaç kere çalışabilirsin. Ellerini koydun, belini topladın. İleri bakıyorsun, gittiğin yer ilerisi. Yaylandın, dirsekleri büktün, yerdesin. Tamam. Bir sonraki aşama artık dizler yukarıda. Plank pozisyonuna gel. Karnın aktif, sırtın, bütün bedenin birlikte çalışıyor. Her şeyi sabit tutup sadece dirseklerini bükerek yavaşça yüz üstüne gidiyoruz. Yarı yolu chaturanga ve tamamen bırak kendini. Gördüğünüz gibi sesim <laughs> kesildi. Yoğun bir yer. Dizlerin üzerine gel. Bir kere daha birlikte deneyelim. Kollar güçlü, bacaklar güçlü, karnın içeride. İleri baktın, dirsekleri yana değil, geriye bükerek. Yavaş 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 gel ve yüz üstünde kal. Umarım faydalı olmuştur. İnanın biraz zaman alıyor bu pratiğe alışmak ama güçleneceksiniz, daha kolaylaşacak, söz veriyorum. Görüşmek üzere.